Evet gençler merhabalar. EBA TV'yi artık uzaktan eğitim olarak izlememiz gerekecek. Uzaktan eğitimlerimizle artık bu haftadan itibaren başlayacak bu eğitimin akışı. Şu anda bununla alakalı televizyon olmadan nasıl izleme yapabiliriz? Bununla alakalı bir videom olacak size. Hemen yazıyorum Google'a EBA TV izle diye. 3 tane yolum olacak. Hemen ilk sırada çıkan site zaten EBA.gov.tr'nin sitesi. Bu canlı yayını izlememiz için oluşturulan bir link. Hemen tıkladım. Onu yan sekmede açtım. Bunun dışında da bizim yollarımız var. Az aşağı indiğim zaman bakın gördüğünüz gibi canlı TV siteleri oluşuyor aşağılarda. Pek çok hani diğer kanalda izlememiz için bunlar var ama hani EBA TV'ler de bu sitelerin üzerinde de varlar. Bakın bir tanesini açtım. Şimdi yan sekmeye geçtim, yan sayfaya. Burada da bakın Canlı TV Win diye bir site buldum. Evet, bunu da yan sekmede açtım. Gördüğünüz gibi hepsi şu anda açılıyor. Yani gençler hani bu siteler üzerinde Star, Kanal D gibi kanalların yanı sıra EBA TV'nin sayfaları da var. Şimdi gördüğünüz gibi EBA'nın üzerindeki canlı yayın izleme linki şu anda sonuç bulunamadı diyor ama pazartesi günü başladığı zaman burada da sonuç bulunmaya başlayacak. Yani Bakanımız Ziya Selçuk hani buralara çok aşırı yüklenme olmaması için insanları televizyona yönlendirdi daha çok. Niye? Çünkü buralarda bu kadar aşırı yüklenme olursa internet çöker. Yani hani daha doğrusu EBA TV çöker yani. Bakın gördüğünüz gibi canlı yayın canlıtv.me sitesine girdiğimiz zaman bak gördüğün gibi EBA TV İlkokul izle diyor bize burada. Yani şimdi tıkladığımız zaman gelecek. Bunun gibi de pek çok site var arkadaşlar. Bak gördüğün gibi yan tarafta da açıyorum bir tane. Bunların dışında da size bir yol daha göstereceğim. Yani toplamda 3 farklı yoldan EBA'yı internet üzerinden izleme imkanımız var. Hani televizyona mahkum değilsiniz. Yani şöyle söylemek gerekirse hani mesela kardeşiniz var. Kardeşin televizyondan izliyor. Sen nereden izleyeceksin? Akıllı telefonlarımız var hepimizin. Akıllı telefondan bu şekilde girerek izlenebilir. Başka tabii ki televizyonumuz bozulmuş olabilir o an ya da başka birisi haber izleyecek olabilir vesaire. Bak gördüğün gibi EBA TV İlkokul çok yayında diyor. Yani şu anda test yayını başlamış durumda. EBA TV İlkokul diye üst amblemini görüyorsun. Yani bu şekilde açılacak ve internet üzerinden de bu kanalı izleme imkanın olacak. Dediğim gibi hani aynı anda çok fazla kişi hani sadece internet üzerinden verilseydi hani çok fazla kişi aynı anda yüklendiği zaman çökme imkanı, çökme ihtimali doğacaktı. O yüzden hani televizyon üzerinden izlenmesini tavsiye etti bakanımız. Ama hani eğer dediğim gibi televizyon imkanınız olmazsa siz de böyle internet üzerinden izleme yapabilirsiniz bu TV kanallarını. Bakın gördüğünüz gibi farklı bir siteye tıkladım şimdi. Canlıtv.win sitesine. Bunda da gördüğünüz gibi işte EBA'nın kanalı yine açık. Yani sadece bu sitelerde değil, hani pek çok canlı TV sitesi var dediğim gibi tekrar herhangi birisinden açabilirsiniz. Ben akşam denedim yani birkaç tanesini. Hepsinden aynı şekilde açılıyor. Az önce biz canlı TV diğer siteden EBA TV İlkokulu açmıştık. Buradan da EBA TV farklı bir ortaokulu açıyoruz sanıyorum ki. Yani hangisini izleyecekseniz siz Google'a onu yazarsınız. Bakın gördüğünüz gibi zaten uzantıda yazıyor. EBA TV Ortaokulu açıyoruz şu an. Siz hangisini izleyecekseniz EBA TV lise mi artık ortaokul mu neyse Google'da uzantının yanına bunu da yazarsanız hani aramanın yanına zaten bununla alakalı olan site çıkar. Bak gördüğün gibi EBA TV Ortaokul karşımıza geldi. Şu anda test yayınında hala da pazartesi günü hani açılmış bir şekilde buradan izleyebileceksiniz. Bizim şeyle alakalı bir sorun oldu şu an. Bunları kapatalım. Bunları kapattıktan sonra size bir yol daha göstereceğim. EBA'ya eğer 1-2 gündür girmediyseniz EBA'nın sitesinde de bunlarla alakalı şeyler verilmiş. Yani hani yayın akışı, aynı zamanda da onların yanlarına bu yayını izleyebileceğimiz yerlerin linkleri verilmiş durumda şu an. Şimdi girince göreceğiz. Google'dan yine biz EBA yazıyoruz. Hani giriş yapmamıza bile gerek olmadan biz bu yayınları izleyebileceğiz. Yani EBA'ya illaki hani giriş yapma zorunluluğumuz bulunmuyor. Zaten giriş yapmak isterseniz de onunla alakalı bir videomuz da var. Gördüğünüz gibi geldi EBA'nın sitesi. Buna tıkladık. Evet, buna tıkladık. Şimdi geliyor. Göreceksiniz zaten. Hemen sayfa açıldığı gibi en başta karşımıza bu yayınlarla alakalı linkler geliyor. Bakın gördüğünüz gibi EBA TV ders yayını diyor. Burada EBA TV İlkokul, EBA TV Ortaokul, Lise ve kanal frekans bilgileri yer alıyor. Bakın işte Türkçe 1'in yanında bak izlenin üstüne geldiğim zaman bir çizgi beliriyor. Yani o bir buton. Hani siz o yayını izlemek istediğiniz zaman tıkladığınız zaman karşımıza o link açılacak. Bak gördüğün gibi ortaokula tıklıyorum. Saat 9'da işte Türkçe 5 varmış. Onu izlemek istiyorsan üstüne gelip tıklayacaksın veya lisenin üzerine gelip işte ders konularının üzerine getiriyorum. Tıkladığın zaman açılacak zaten. Yok ben bunları izlemeyeceğim, ben buradan bakmayacağım derseniz de kanal frekans bilgilerini biraz sonra göreceğim. Bak gördüğünüz gibi sınıf sınıfta ayırmışlar burada. 9. sınıf, 10. sınıf hangisini izleyecekseniz üstüne tıklayabilirsiniz. Hani buradan saatler, günler hem belli hem de buradan da linkler üzerinden bu canlı TV açılabilecek. Hani yani EBA üzerinden. Bak gördüğün gibi burada eğer sizin bir başka yolumuz daha var. Sizin eğer Digiturk'ünüz, D-Smart, Vodafone TV, Turkcell TV, TV Bu, Türksat kablo varsa zaten bu kanallar hazır olarak hani güncellenebilecek. Ama yok ben TürkSat uydudan izlemek istiyorum dersen o zaman da frekans bilgileri zaten her yerde yayınlandı. Burada da var.
Buralardan da ayarlama yapabilirsiniz gene. Başarılar diliyorum gençler. Dersinizde Allah yardımcınız olsun. İyi günler.